Irak'ı niye işgal ettiniz? Demokrasi getirmeye diyor. Allah Allah. Sizin demokrasiniz bu mu? yedi yüz bin insan öldü kardeşim. yedi yüz bin insan öldü. Ve ondan sonra yöneticileriniz kalkıyor. Bu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı denecek adam hata yaptık diyor. Allah belanı versin. yedi yüz bin insan öldürdün. O nasıl hata? O nasıl hata? Afganistan öyle. Tetikçisi İsrail Orta Doğu'da Orta Doğu'yu kan gölü haline getiriyor. Ve kendisine şunu söyledim. Yani konuşmamda da bunu dile getireceğim. Bu televizyonun yayın yaptığı yüz altmış beş ülke devlet başkanlarına, başbakanlarına sesleniyorum buradan. Eğer insanlığınız varsa, eğer insan haklarına saygınız varsa, Amerika Birleşik Devletleri bu bunak başkanının uluslararası bir mahkemede yargılanması lazım. Yargılanması lazım.